Rüyada öpüşmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun sevgili dostlar. Rüyada öpüşmek kuvvet, güç, saygınlık ve zenginlik demektir. Rüyayı gören kişinin mal ve para sahibi olarak zengin olacağı manasına gelir. Rüyada öpüşmek çevresindeki saygınlığın artması, herkesin hürmet göstereceği ve takdir toplayacağı biri olmasına anlamına da gelmektedir. Öpüşmenin rüya açıklaması para ve itibar sahibi olacağınız anlamını taşır. Böyle yorumlayabiliriz. Rüyada eşiyle öpüşmek rüya sahibi için zamansız mutlu eder. Eşinizle sevgi ve saygı ve güven duygusunun güçlenmesini sağlar. Rüyada eşiyle dudaktan öpüştüğünü görmek, eşiyle mutlu olacağına, huzurlu bir aile ortamına alamet eder, buna işaret eder. Ayrıca rüyada eşiyle öpüşmek, kişinin hayırlı çocuklara sahip olacağına da delalet eder. Rüyada sevgilisiyle öpüşmek, rüya sahibinin sevgilisinden gelecek mutluluğa, hayra ve iyiliğe işaret etmektedir. Rüya sahibinin bekarsa ve sevgilisi varsa onunla çok mutlu olacağına, iyi gününde de kötü gününde de paylaşacağına, zor günlerinden en çok sevgilisinden destek göreceği anlamına gelir. Sevgilinle öpüşmek, onun emri altına girip halk tarafından saygınlığa işaret etmektedir. Rüyada arkadaşlarla öpüşmek, sevgilisinden gelecek mutluluğa, hayra ve iyiliğe işarettir. Bundan dolayı rüya sahibi bekarsa ve sevgilisi varsa onunla mutlu olacağına işaret eder. Rüyada nişanlınızla öpüşmeniz hayırdır. Nişanlınıza dokunmak mutluluk duyacağınız haberlerinin işaretidir. Kişinin rüyasında nişanlıyla öpüşmesi sevdiği ile mutlu zaman geçirmesine işaret eder. Rüyada nişanlısıyla öpüşmek gerçek hayatta mutlu bir evlilik yapacağınızın alametidir. En güzel, en hayırlı rüyaları Allah-u Teala bilir sevgili dostlar. Her şeyin doğrusunu Allah bilir. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.